Arkadaşlar merhaba. on iki Aralık iki bin yirmi üç. Şimdi sermaye artırımları ile ilgili bir haber var. Daha doğrusu iki şirketin haberi var. Bunu sizlere aktaracağım. Şimdi Emek Elektrik yani EMKEL hissesini elinde bulunduranlar bu tarihe dikkat etsinler arkadaşlar. Çünkü rüçhan hakkı kullanım başlangıç tarihi bugün açıklandı. on dört Aralık iki bin yirmi üç. Rüçhan hakkı kullanım bitiş tarihi de yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç. Bu bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Şimdi şirketin mevcut sermayesi yetmiş beş milyon. Bu sermaye artırımı gerçekleştiğinde ulaşılacak sermaye yüz elli milyon T L olacak. Bu tarihlere dikkat edin arkadaşlar. Yani bu hisseyi elinde bulunduranlar. Rüçhan hakkı kullanım başlangıç tarihi on dört Aralık iki bin yirmi üç. Yani iki gün sonra başlıyor. Çoğu yatırımcının dikkat etmediği bir husus bu bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hakkı kullanım bitiş tarihi yirmi sekiz on iki iki bin yirmi üç. Şirket de S P K'ya yirmi üç Mayıs'ta başvurmuştu. S P K bu başvuruyu yedi Aralık iki bin yirmi üçte onaylamış. Yani yaklaşık beş buçuk ay sonra başvuru onaylanmış arkadaşlar. Emkel'e bakalım. EMKEL bugün otuz dört T L yüzde sıfır nokta iki düşüşte fiyatlanıyor. Şu anda tam da yirmi günlük hareketli ortalamada hisse. Fibonacci'ye göre destek şuralar. Yani buraların altına çok da düşmemiş. yirmi sekiz nokta dokuz T L'den burayı bolca test ediyor ama buranın altına hisse düşmemiş arkadaşlar. Ne zamandan beri düşmemiş? Tarih dokuz Ağustos iki bin yirmi üçten beri burası şurada defalarca test edilmiş arkadaşlar. Zaten şu bölgeyi görüyorsunuz. Şurayı da görüyorsunuz. yedi Aralık iki bin yirmi üçte en son test etmiş. Zirvede Emkel'de kırk dört nokta beş T L, eski zirvesine olan uzaklıkta yüzde otuz nokta sekiz oranda yükselirse eski zirvesine ulaşıyor. iki yüz günlük hareketli ortalama yirmi bir yirmi sekizden geçiyor. Bir de yüz günlüğe bakalım. yüz günlükte bugün test ettiği ama daha altına düşmediği şu yeşil çizgi yüz günlük hareketli ortalamada otuz üç nokta dört T L'den geçiyor arkadaşlar. Bir haber daha vardı bu sermaye artırımları ile ilgili. O da tahsisli sermaye artırımıydı. Marka Yatırım Holding Yönetim Kurulu tahsisli sermaye artırımı kararı ve S P K'ya başvurusu hakkında. Şimdi ne kadar? Rüçhan hakkı kullandırılmadan tahsisli artırılacak sermaye yüzde iki yüz on dokuz nokta on dokuz, artırılacak sermayenin tahsis edildiği kişi de Tarık Turgut olarak belirtilmiş. S P K'ya bugün başvuru yapılmış arkadaşlar. Şirketin mevcut sermayesi yirmi milyon dokuz yüz doksan bin T L.
Bu sermaye artırımı gerçekleştiğinde ulaşılacak sermaye de altmış yedi milyon T L olacak. Markaya da bakalım. Marka Yatırım Holding bugün nasıl fiyatlanıyor? O da bugün yüzde sekiz nokta yedi düşüşte otuz iki T L'den fiyatlanıyor. Şu yüz günlük hareketli ortalama on dokuz nokta bir T L. Zirve şurada e, tarih olarak yedi Kasım'da kırk dört nokta altmış dört T L görülmüş. Şu anda yirmi günlük hareketli ortalamada hisse. Burası yirmi günlük hareketli ortalama otuz bir nokta dokuz T L. Şu anda ise otuz iki T L'den fiyatlanıyor. Eski zirvesine uzaklıkta yüzde otuz dokuz nokta dört bir uzaklığı var. Fibonacci'ye göre alt destek otuz nokta sekiz T L. Daha da aşağıda, daha da aşağıda şurası yirmi yedi elli seviyesi destek olarak gözüküyor arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalamada on dört nokta altı T L'den geçiyor. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.